Olimpik Havuz, Sukay Park. Cem Bey ile birlikteyiz. Kafe işletmecisi. Eskişehir'e çok selam var.
Selamlar.
Selamlar. Çok güzel tostu varmış. Yenge hanımla birlikte ailece çalışıyorlar. Evet. Cem Bey, burada şey mi, abone mi oluyorlar? Şu
Kayak için evet. İsteyen abone veya da saatlik ücret var.
Kışın da şu havuza girilebiliyor değil mi?
Tabii.
Isıtmalı havuz.
Isıtmalı havuz, tabii.
Güzel. Şu anda 2023 Moto Festivali var. Şeyde bir ara yenge hanım şey dedi, hafta sonları canlı müzik oluyor falan dedi.
Evet, burada canlı fasıl yapıyoruz. Sanat müziği fasıl yapıyoruz.
Fasıl yapılıyor. Eskişehir'e yakın, gelelim arkadaşlar. Genelde cumartesi akşamı mı olur?
Cuma akşamı.
Ha, cuma akşamına denk geliyor. Karşı şehir stadyumu değil mi?
Evet.
Vallahi burası çok güzel bir alan. Evet arkadaşlar, birazdan uzun videosunu ekleyeceğim. Cem Bey'in telefonu bende mevcut. Rezervasyon yaptırabilirsiniz. Böyle deniz havasına çok güzel bir yer.
Kapalı yerimiz de var. Kapalı yerimiz var.
Ha, kapalı yeri de var. Kafeterya. Kapalı yerde var. Güzel.